Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Kızılcık Şerbeti'nde tam dört şok veda yaşanacak ve bir devir tamamen sona erecek. Yeni sezonda Doğa, Mustafa, Işıl ve Firaz diziden ayrılıyor. Peki neden, nasıl ve ne zaman veda edecekler? İşte dizideki büyük değişimin tüm detayları. Yeni bölümde heyecan seviyesi giderek yükselecek, senaryolar izleyiciyi ekrana kilitleyecek. İlk vedamız Işıl. Nilay'ın Leo ve Işıl'ı yakalamasıyla Işıl köşeye sıkışıyor. Abdullah artık her şeyin farkında. Işıl'ın foyası ortaya çıkıyor. Pembe'nin ölümünde parmağı olduğu anlaşılınca cezasını çekecek. Işıl'ın ölerek değil, hapse girerek veda etmesi bekleniyor. Ama eğer ölürse bunu Mustafa yapacak. Çünkü o da diziden ayrılacak karakterlerden biri. Gelelim Doğa ve Firaz'a. Doğa ile birliktelik senaryosu iptal edilen Firaz da diziye veda edecek. Demet'in oyunları bu ayrılığın en büyük nedeni. Doğa ise dört sezondur dizinin bel kemiği karakteriydi. Ancak yapımcı Faruk Turgut, Sıla Türkoğlu'nun yüz on üçüncü bölümde diziden ayrılacağını resmen duyurdu. Sıla sezon başında ayrılmak istemiş ama yapımcının ricasıyla yüz on üçüncü bölüme kadar devam etmişti. Doğa'nın vedası ise çok konuşulacak. Kıvılcım'ın yaptığı büyük hata, Ömer'i içeriye göndermesi ve kızına bela olan adamlar, Doğa'nın ölümüne neden olabilir. Bu ihtimal gerçekleşirse, dizide tüm dengeler alt üst olacak. Belki de Doğa eğitim ya da iş nedeniyle kendi isteğiyle ayrılacak. Bu büyük ayrılıkların ardından dizide yeni bir dönem başlayacak. Muhtemelen üç yıllık bir zaman atlaması yaşanacak ve yepyeni karakterler hikayeye dahil olacak. Doğa'dan sonra yeni kadın başrol içinde görüşmeler başladı bile. Peki sizce yeni başrol kim olmalı? Ve bu dört ayrılık doğru bir karar mı? Yorumlarınızı mutlaka yazın. Ben Erkan Oyunda. Yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki dizi analizinde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.